Altın fiyatlarındaki hareketlilik sürerken uzmanlar sık sık yeni fiyat tahmininde bulunuyor. Ekonomist Selçuk Geçer, gram altının uzun vadede altı bine kadar çıkabileceğini söyledi. Geçtiğimiz hafta bin dokuz yüz seksen beş dolar seviyesine kadar gerileyen ons altın, Cuma günü bir hamle yaparak iki bin dolar seviyesine yeniden çıktı. Gazete Duvar'a göre, altın fiyatları yeni haftaya da yükselişle başlarken gram altın iki bin liranın üzerinde seyretmeye devam ediyor. Selçuk Geçer, altın fiyatlarının seçimden sonra artış gösterebileceğini belirtti. Özellikle seçimin yanı sıra İran ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerginliğin savaş halini alması halinde altına olan talebin daha da artabileceği tahmin ediliyor. Bu noktada enflasyon ciddi bir şekilde etkileyip altın fiyatları artış gösterebilir. Selçuk Geçer, iki bin dolarlık ons altın fiyatlarının önümüzdeki süreç içerisinde üç bin ya da üç bin beş yüz dolar civarına çıkabileceğini, iki bin yirmi dört yılının ortalarından sonra altın fiyatlarının çıkabileceği söyledi. Selçuk Geçer, iki bin dolarlık ons altın fiyatlarının önümüzdeki süreç içerisinde üç bin ya da üç bin beş yüz dolar civarına çıkabileceğini, iki bin yirmi dört yılının ortalarından sonra altın fiyatlarının çıkabileceği söyledi. Ons altın hareketi yurt içi gram altın fiyatını belirlemeye devam edeceğinden, bahsettiğimiz seviyeleri iyi takip etmek gerekmektedir. Gram altında bu tepki hareketine bağlı olarak yükselişini sürdürebilir. Gram altında yukarı sinyallerinin gelmesi için iki bin on üç Türk Lirası seviyesinin test edilmesi gerekmektedir. Şimdilik bu ihtimalin bir hayli yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Gram altında fiyatlardaki değişiklik yılın ikinci yarısında faiz indirimlerinin artmasıyla daha belirgin olacaktır diye düşünüyoruz. En azından yıl sonunda enflasyon oranının altında kalmayacağını düşünüyoruz. Global jeopolitik risklerin çözümü, altında satış baskısını artırabilir. Gerek İsrail katliamı gerekse Rusya-Ukrayna savaşı sonlandırılabilirse bu durum altına satışı getirebilir. Bu risk göz ardı edilmemelidir. Gram altında yıl sonu hedefi olarak iki bin dokuz yüz lira seviyelerini bekliyorum. Hafta içerisinde dokuz bin üç yüz elli puanı aşarak tüm zamanların rekorunu kıran Borsa İstanbul, yatırımcıların cazibesini çekmeye devam ediyor. Para piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, borsada iki bin yirmi dört boyunca yükselişin devam edeceğini belirterek, en fazla yükselecek hisseler hakkında dikkat çeken ifadeler kullandı. Borsa İstanbul, sekiz milyonu aşan yatırımcı sayısıyla Türkiye'de her kesimin ilgi odağı haline gelmeye devam ediyor. Borsada işlem gören şirketlerin son haftalarda yaşadığı yükselişler, borsaya olan ilgiyi giderek artırırken, yatırımcılar gözünü en fazla yükselecek hisselere çevirmiş durumda. Bu hafta itibarıyla dokuz bin üç yüz elli puanın üzerinde kapanış gerçekleştirerek tarihi rekorunu yenileyen BIST yüz endeksinde yükseliş hareketinin ne kadar süreceği merak konusu. Finans piyasalarının uzman ismi İslam Memiş, borsa yatırımcısını ilerleyen süreçte nelerin beklediğini detaylı şekilde açıklarken, uzman isim, hangi şirketlere yatırım yapmanın daha yüksek getiri sağlayacağının altını çizdi.
Yaşanan yükseliş ve düşüşlerin endeks bazlı olduğunu hatırlatan uzman isim, ilerleyen haftalarda kar satışları nedeniyle düşüşlerin yaşanmasının muhtemel olduğunu belirtti. Doğru hisselerden alım yapmanın endeks üstü bir getiri sağlayacağı söyleyen Memiş, düşüş hareketlerinde panik satışı yapanların çok büyük zarar edeceğine dikkat çekti. Geçtiğimiz yılının son bölümünde borsa tarafında sert düşüşlerin yaşandığını hatırlatan Memiş, dokuz bin dört yüz puan sınırına ulaşan Borsa İstanbul'da gelecek aylarda düşüş yaşanması için jeopolitik risklerin artmasının gerektiğini belirterek, normal piyasa şartlarında iki bin yirmi dört yılının yükselişlerle süreceğini aktardı. Kendisinin de yatırımlarının önemli bir kısmını borsa tarafına kaydırdığını ve vatandaşlara yatırımları için sepet kültürünü benimsemelerini, tüm yumurtalarını tek bir sepete koymamaları gerektiğini aktaran Memiş, orta ve uzun vadeli yatırımcıların Borsa İstanbul'da zarar etme şanslarının olmadığını iddia etti. Uzman isim, Borsa İstanbul'da yatırım yapacak vatandaşların hangi şirketlerden alım yapması gerektiğini tek tek açıkladı. Manipülasyon yaşanmaması amacıyla aldığı hisseleri detaylıca açıklamayan Memiş, yatırımlarını savunma sanayi, teknoloji ve gıda sektörlerine kaydırdığını belirtirken, borsada yeni işlem gören şirketlerden uzak durulması gerektiğini hatırlattı. En az bir yılı aşkın süredir halka açık işlemlerine devam eden ve bilanço dönemlerinde mali tablolarını eksiksiz şekilde sunmuş hisselerden gönül rahatlığıyla alım yapılabileceğini söyleyen ünlü ekonomist, borsaya yeni açılan ve görece kurumsal olmayan şirketler için o uzak durun o çağrısını yineledi. Borsada şu anda alım yapan birinin bir yıl beklemesi halinde enflasyon karşısında zarar etme ihtimalinin bulunmadığını söyleyen Memiş, iki bin yirmi dört yılının ikinci yarısında BIST yüz endeksinin on beş bin puanı geçeceğini iddia ederek, borsa tarafında gelecek düşüşlerin tarihi bir fırsat olacağını yineledi. Kişisel YouTube kanalında altına borsa döviz ekseninde değerlendirmelerde bulunan para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altında ilk kez üç bin lira seviyesinin üstünü telaffuz etti. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen Memiş'in değerlendirmelerinden öne çıkanlar şöyle. Döviz kurlarında yukarı yönlü hareketleri devam ediyor. Dolarda Mart ayında otuz iki lirayı takip edeceğiz. Bu yıl dolara kıyasla euronun daha fazla getirisini beklemeye devam ediyoruz. Ons altın iki bin yirmi yedi dolar seviyesinde. Bu tarafta gün içinde iki bin on beş iki bin otuz bir dolar geçerliliğini korudu. iki bin yirmi sekiz dolar ikinci direnç seviyesi. Bu kırılırsa iki günlük kapanış olursa iki bin elli sekiz dolar var yukarıda. iki bin elli sekiz dolara kadar yükselen bir ons altın mı göreceğiz? iki bin dolar altında güçlü destek bin dokuz yüz elli dolar, bin dokuz yüz seksen beş ihtimali test edilmişti. Direnç seviyesini mi test edecek, desteği mi test edecek akşam göreceğiz. iki bin üç yüz elli dolar öngörümüz devam ediyor uzun vadede.
Resmi kurda gram altın iki bin yirmi lirada ancak serbest piyasalarda yine rekor tazeledi gram altın. Gram altın kapalı çarşıda iki bin doksan dört iki bin yüz dört lira aralığında. Yukarıda iki bin doksan lira var demiştim. Bu kırıldı ve iki bin yirmi dört yılının ilk çeyreği sonunda beklediğimiz seviye iki bin yüz elli idi. Bunu bekliyoruz. Mart sonundaki hedefimiz iki bin yüz elli lira seviyesi. Yaz aylarında malum iki bin beş yüz iki bin yedi yüz, yıl sonu tahminim de üç bin lira. Ancak öngörülemeyen gelişmeler olursa üç bin yukarı yönlü de kırılabilir ama odağımızda üç bin lira var. Ekonomi piyasalarında devam eden hareketlilik yatırımcılar ve potansiyel yatırımcılar tarafından yakından takip ediliyor. Gündelik hayat şartlarının ağırlaşmasından dert yanan birçok kişi de özellikle kurlarda gözlenen yükselişin ne zaman sona ereceğini merak ediyor. Bu kapsamda sık sık uzman yorumlarına başvuran vatandaşlar, özellikle İslam Memiş'in güncel değerlendirmelerini sık sık sorguluyor. Ekonomi piyasalarına ilişkin gerçekçi değerlendirmeleri ve tutarlı tahminleri ile milyonların dikkatini çekmeyi başaran altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son olarak içinde bulunduğumuz haftanın gelişmeleri ile ilgili konuştu. Bu haftayı analiz eden uzman isim, yatırımcıları uyarmayı da ihmal etmedi. Güncel gelişmeleri değerlendiren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son olarak faiz kararlarına dikkat çekti. T V yüzün aktardığı habere göre iç piyasalarda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dış piyasalarda ise Amerika Merkez Bankası toplantı tutanakları ile Avrupa enflasyon verisinin yakından izlenmesi gerektiğini belirten uzman İslam Memiş, haftanın karmaşık bir gelişim içinde olduğunu vurguladı. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bu ay için faizi sabit bırakacağını öngördüğünü belirten uzman İslam Memiş, ancak sürprizlere karşı da hazırlıklı olunması ve dikkatli davranılması gerektiğini ifade etti. Euro dolar paritesinde bir sıfır yedi bir virgül sıfır sekiz aralığının takip edilmesi gerektiğini belirten uzman İslam Memiş, hedefin ise bir virgül sıfır dokuz seviyesi olduğunu ifade etti. Ons altında bu hafta bir dokuz yüz seksen iki bin otuz dolar aralığının öne çıktığını ifade eden uzman Memiş, ons gümüş için ise yirmi iki seksen yirmi üç virgül seksen aralığını işaret etti. Piyasalarda gözlenen risklere karşı dikkatli olunması gerektiği uyarısında da bulunan uzman Memiş, şu ifadeleri kullandı: Uyanın ve işinize odaklanın. Gerçekçi olmayan hayallere kapılmak yerine gerçekleri görmeye çalışın. Memiş'in bu sözleri, birikimlerini katlama hayalinde olan yatırımcıları tedirgin etti.